Of! Of ya, bu tartı bozuk işte, bozuk. Kesin 6 kilo daha fazla gösteriyor. Of!
Öğle yemeği arasında spor salonunu kullanabilir miyiz?
Git!
Ha?
Git buradan git! Öğle yemeği diyor ya. Ben burada açlıktan ölüyorum. Geçmiş karşıma öğle yemeği diyor. Of! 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 Bu elbise de elbiselerin yüzünden zaten. Çıkar. Ha? Çıkar bunu da çıkar. At. At şunu. Öf.
Teyze.
Ay. Heh. Al işte. 300 gram bile düşmedi ya. Of. Of.
Teyze. Ya giyin ne olur, bak bir gören olacak.
Ay.
Bak.
Hadi.
Oo. Sen de bana at. At.
Tut şunu.
Nasılım?
Nasıl yani?
Zayıflamamış mıyım? Dün öğlenden beri hiçbir şey yemedim.
Ya biraz süzülmüşsün.
Mutlaka bir 5 kilo vermişsindir de devede kulak hesabı görülmüyor işte.
Aslanım be, çak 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 çak. <laughs>
Ya sussana be. Dünden beri bir şey yemiyorum diyorum. Ayrıca zayıflama haplarından da içiyorum. Bakın görün, incecik olacağım.
Sen mi?
Ya çocuklar ya. Teyzem bu zayıflama işine kafayı fena taktı ama. Korkuyorum ben ya.
Hadi bakalım bahisler açılsın. Nebahat Hoca mı daha önce kilo verecek yoksa Özlem mi?
Özer bak ileri gidiyorsun. Hem kilo konusunda sen de fazla fena sayılmazsın.
Yo, hiç de bile. Ben hafif topluyum.
Tabii.
Onlar bildiğin şişko. Evet sayın rejim severler, yarış başladı. Rüzgar Nebahat atak yaptı. 100 gram verdi. Sağrısında Şimşek Özlem. Özlem atağa kalktı. Kıran kırana son kilo geçilirken Rüzgar Nebahat 50 gramla liderliğini koruyor.
Özer yeter artık.
Ya ne var Selim ya? Eğleniyoruz şurada abi. Allah Allah, bir şeye karışmasan olmuyor ha. Oo.
Zayıflayacağım işte, zayıflayacağım. Göreceksiniz. En başta da sen göreceksin Özer.
Abi yeni açılmış zaten, süper bir yer ya, lütfen ya. Bugün gidelim bak.
Gel gel, hoca gelecek hadi.
Aa, hoca geldi. Hoca geldi.
Hoca geldi. Ben geçeyim, tamam.
Oturun. Erkekler hariç. Sizi kalpsiz, hain, zavallı yaratıklar. Sizi yalancılar. Kızlar bu tarafa, erkekler bu tarafa. Çabuk çabuk çabuk.
Neden ki?
Çabuk dedim size, çabuk çabuk çabuk.
Ne oluyor ya?
Geç geç.
Oturun. Dönün arkanızı. Yüzünüzü bile görmek istemiyorum. Dönün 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 dönün.
Ya.
Dönelim.
Çabuk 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 çabuk. Dönün dedim size. Evet.
Hayda, kesin delirdi.
Erkek sesi duymak istemiyorum.
Pardon hocam, ne oldu? Bizimle paylaşabilir misiniz acaba? Yani hem cinslerinizle paylaşırsanız belki biraz rahatlarsınız.
Siz erkekler, zavallı mahluklar. Kapatın hemen kulaklarınızı.
Ne oluyor ya?
Kapatın kapatın kapatın. Size söylüyorum. Kapatın. Açmayın. Yaklaşın. Gelmedi. Randevumuza gelmedi.
İnanmıyorum.
Hem o kadar çiçekler, mektuplar yolladı. Beni kendine aşık etti ama sonra gelmedi.
Gelmemiş, gelmemiş.
Kim gelmemiş? Ne diyorsun oğlum, anlamadım.
Ne bileyim, gelmemiş işte.
Kapat. Kapat kulağını.
Duydu vallahi duydu.
Kızlar beni dinleyin. Hiçbir erkeğe inanmayın.
Ama hocam sizin yükseleniniz kova. O yüzden aşkta yıldızınız hep düşük.
Gülcan, şu yıldızımı yükseltmeyi başarabilir misin?
Denerim.
Ne olur.
Tamam.
Aferin sana.
Ne diyorsun?
Ama acele et. Olur mu? Kapatın dedim kulaklarınızı.
Of ya.
Yaralı kalbim ürkek bir kuş gibi çarpıyor. Pıt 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 pıt, inanamazsınız. Biraz büyüyün, aşkı tadın, beni anlayacaksınız.
Ay bu kadar acı çekeceksem aşık falan olmak istemiyorum ben.
Evet ya hocam, biraz abartmıyor musunuz? Üstelik hiç tanımadığınız biri.
Benim yapım platonik aşka çok müsait çocuklar, ne yapayım?
Bak.
Belgin Hanım.
Bu kim ya?
Ben günlerdir size çiçeklerle notları gönderen kişiyim.
Demek pişman oldun ve ayağıma kadar geldin.
Evet, çok özür dilerim. Çok büyük bir yanlış anlaşılma olmuş.
Evet, randevuya gelmediğinizde bir yanlışlık olduğunu anlamıştım zaten.
Hayır, öyle değil. Bir isim benzerliği yüzünden bir yanlış anlaşılma olmuş. Bugün çiçekçiye uğradığımda yaptıkları hatayı anlamış oldum.
Ne hatası?
Ben beden eğitimi öğretmeni Belgin Tatlısu'nun nişanlısıyım. Aslında bütün gönderdiğim çiçekler ona gitmesi gerekirken...
Hepsi Belgin Tatlı'ya. Yani bana geldi değil mi?
Ya.
Bu yanlışlık için umarım beni affedersiniz. Saygılarımla efendim.
Hay Allah.
Ay ne hoş çocuk. Neyse Allah sahibine bağışlasın. Aman boşuna üzülmüşüm. Yanlışlık olmuş işte. Yani beni terk eden falan yok. Çünkü çıktığım biri yokmuş zaten. <laughs> Ay ne komik değil mi? <laughs> Terk edilmemişim ben. <laughs> Çünkü çıktığım biri yok. <laughs>